Ay kolay gelsin çocuklar. Misafirlerim gelmiş, arabayı yıkıyorlar. Kızımız seviyor, İlayda Hanım seviyor araba yıkamayı.
Ben arabayı yıkadım. Yoruldun.
Hayır, şimdi bunu yapacağım mı?
Ben yapayım.
Kurulacak mıyım? Yok, fark
Dayım bir göstersin sana modelini.
Fırçayla yıkamak ne var? Yukarıdan aşağı.
Dayı şey otogarlardaki gibi onun ucuna şey taksa, hortum takar.
Bir dahaki finalde bir daha yıkayacağız. Pislik kalıyor çok. Çıkarmıyor tam şeyleri. Bir de köpüksüz yıkarız onu.
Arıttırırlarken öyle yapacak.
Her yerde şey yapmıyor. Yağ mı var? Ne var? Şimdi ben yıkayayım
Evet, üstünü sen yap, ben boyumu oraya geç.
Ama sen yıka, ben de şeyliyim, köpüklüyüm. Olmaz mı?
Fırça girmiyor ya. Birkaç sefer
Geçsin olur ses böyle.
Çocuklar dert etmeyin, iki araba varmış orada. Sıra. İlk önce biri, sonra öbürü.
Bir gün sonra gene aynı oluyor.
Şu anda bir şoka git gel aynı olur. Şok da şuracıkta. Allah. O kadar çok sıcak var ki bugün. Kaç gündür
Açıyorum gölge şey olduğu gibi gel. İlayda.
Başına vurduğu gibi gel. Ben de kaçacağım. Su tutmamız lazım kendimize.
Ustam suyumuzu getirdi.
Siz usta çırak mı yapıyorsunuz? Ay ay.
Ustam arabanın arkasını niye yapmadın?
O kovayı o yana getirseniz tam Karadenizli oldu.
Arabayı çek, kovayı getir.
<laughs> Arabayı mı çekeceksin, kovayı mı getireceksin merak ettim. Ama bu çırak da hiçbir şey anlamıyor. Çırak sen hiç...
Ustam bırakmıyor ki.
Ama kovayı getirecektin ona çırak önce. <laughs>
Kırdın arabayı bak ya.
Çok konuşuyorsun bazen.
Vallahi kafama güneş geçti. Taylan'a vereceğim.
Sıcak. İlayda yanacak.
Evet.
Yorulduğun gibi bırak şey yap. Güneş çarptığı gibi bırak.
Ben devam ederim ustam.
Aa, böyle hevesli bir çırak olamaz.
Evet, usta çırak şeysi.
Bana bak, bayağı meslek öğreneceğim burada. Araba yıkamayı da öğrendim. 500 kağıtmış bir araba. Sizin şeyde var ya ileride bir tane, sizin oradan vardı.
Otomatik her yerde bizim orada şey var. Araba yıkama yeri var.
2 saat çalışayım da benim hasılat.
Kırdım plakayı, yere düştü ya. E orası yıkanacak mı ya?
Hmm. Bazı yerler pis kalsın.
Şeye iyidir. Bir de şeyimize çekeyim. Sen şeyimize bakayım ne yapıyorlar. Allah aşkına.
E ön cam silinmeyecek mi?
Burayı ne hale soktular. Şeymuz. Ne yapıyorsun oğlum? Efendim anneciğim. Çok mu sıcak? Yuvanıza gireceğiniz mi? Yok yok, o sana göre yemeklik değil.
Ya çabuk olasın.
Yapma. Hayır. İçeri yuvaya girin. Ha? Yuvaya girin oğlum.
Tam 100 lira para.
Semizotlarını vereceğim onlara ama şimdi değil. Babası vermiş bugün. Bak kaynımın getirdiği İsviçre'den gelen böğürtlenler ne kadar güzel oldular.
Diyecek ki zarardayız.
Ustam zaten senede biz 200 lira
Maşallah. Bir de tadı resmen burada oldu diye. Ahududu hala hazırda çiçek açmadı. Bakalım ne zaman açacak. Salatalık tohumu getirmiştim o yandan. Son anda aldım. Maşallah onlar da açmış. Kocaman olmuşlar. Şimdi çiçeklerler. Öbürler kurur. Bütün burada siteye şey vereceğim, salatalık. Marullar hele hiç kendilerine gelemediler.
Tam çok değil.
Ektim ama aloe da lazım oluyor.
Çok rahatlatıcı bir şey değil mi ya?
Şu çocuklara bir bakalım. Güneş çok vallahi başıma geçti güneş.
Ustam ben bir çöpünü alabilir miyim arabanın? Çöpünü.
Çocuklar çok güneş orada. İlayda orada şapka var.
Onu da mı yıkayacağız?
Taylan orada şapka var. Çocuk kızın başına şapka getir.
Bir şey olmaz ya.
Olur olur, Allah korusun. Bayılır düşer çocuğum orada kız. Kızım bayılır düşer.
Bir de 67'yi de yıkarsınız. Suyla şeyle.
Onda Taylan'ı sağ yapar.
Ha, bir Amerikalımız oldu.
67 kimi?
Bak bana. Aa, harika. Evet.
Gel vatandaş gel 300. İç dış araba yıkama 300. 500'ü bulmuş ya.
Ya 300'e bile bu sıcakta yıkayamam herhalde.
499 TL.
Dışarıda bile gölge bile sıcak ya.
Yok ya suyu içer mi?
Şimdi su tutarsanız şey eder herhalde. Bak, gölgede bile beynimiz tansiyon bayılıp.
Bu arada bana yardım etsene. Ya tek başına yapsana arabayı.
Ne yapayım? Şey mi?
Ay doldurup içersin ben de diye.
Su tutabilir ama ha.
Ha?
Su tutabilir. İz kalmasın diye çünkü. Bayan da şöyle Ukraynalı arkadaşım, turist. Turistimiz de var çok şükür.
Unutacak mıyım şimdi hemen bunu hemen?
Evet. Daha fazla durursa araba iz çıkacak.
Dayı suyunu tutayım mı?
Tutman lazım.
O zaman git suyu aç.
Sayayım mı biraz?
Tabii abi. Kurudu ya, leke leke olacak. Şimdi bakacak neyi bu.
Hiç sesimi çıkarmıyorum. Fazla da karışmıyorum şimdi ama ilk zaten yıkayalım.
Neden niye çıkıyorsun ya?
Ustam arabayı mı yıkıyoruz, beni mi yıkıyorsunuz ya?
Valla. O şey ucunu çıkar hemen.
Karışmayın ustama.
Gel.
Sırılsıklam oldum, böyle bir şey yok ya. Ustam etrafınıza bakın biraz.
Senden intikamını alıyor ben işte çaktırmadan. Bana müdahale ha diyor.
Tavsiye veriyorum, Mustafa kabul de etmiyor. Benim suç benim suç.
Başım ağrıyor. Başım ağrıyor.
Kim?
Benim.
Çekiyor musun?
Evet. Güneş kafama geçti.
İlayda. Bundan sonra suya bir gidildim var ya.